Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kart videosuyla tekrardan sizinleyim. Bugün Match Attax kartlarını açacağız. Box Office Ballers Megateen bir numaralı şeyin Match Attax'ın bir numaralı kartını açacağız bugün. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu, iki bin yirmi beş sezonu kartları. Bu kartlardan bir tanesi net çıkıyor ve bu kutuda forma parçalı kart da çıkabiliyor. Ee, yirmi sekiz kutuda bir çıkıyor bu kartlar. Bakalım yirmi sekiz şanslı kutudan biri mi bu kutu acaba? Bir de e, buraya duvar kağıdı yaptırdım. E, çok güzel bir duvar kağıdı var. Ömer abi e, yaptı. Onun tasarımı bu. Yani Ömer Faruk Güven. Onun tasarımı bu. O da e, çok ünlü bir ressam. Çok iyi bir ressam. İstanbul'da resim sergisi var kendisinin de. Sizin de onun resim sergisine gitmenizi öneririm. Çok teşekkür ediyoruz ona buradan. Onun tasarımı gerçekten de harika yani. Bir sürü çok iyi takım var. Mir United logosu yani çok iyi yapmış bu duvar kağıdını. Ona çok teşekkür ediyoruz. Bir de İstanbul'da yaşayan e, kişilere de onun sergisine gitmesini öneririm. Evet. Bu kutuyu şimdi açacağız. Bakalım neler çıkacak. O yirmi sekiz şanslı kutudan biri bu mu acaba? Bakalım. Evet, açıyoruz şu anda. Biraz zor açıldı. Bakalım. Şeyi yırtalım. Şunu yırtalım direktmen. Çünkü olmayacak o şekil. Evet, harika bir kutu. Çıkardık kutuyu. Şimdi bunu böyle koyduk. Evet, bakalım kimler çıkacak. bin yedi yüz T L fiyatı var. Bakalım bugün parasını çıkarabilecek miyiz bu kutuda? Evet. Paketler. Evet. O yirmi sekiz şanslı kutudan biri bu mu acaba?
Büs çok güzel paketler var. Kadın Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi takım kartları çıkıyor bu paketlerden. Evet. İlk olarak şunu açalım. Bunu açalım. Bir de şöyle paketlerin etrafını da göstereyim. Umarım forma parçalı kart buluruz. Böyle Tots on iki kart var bir tane paketin içinde. Evet, on iki, on iki, on iki, yirmi dört, yirmi dört, on iki daha otuz altı kart. Bunda da on iki vardır kesin. otuz altı, kırk sekiz kart. Yo, evet kırk sekiz kart toplamda. Umarım güzel şeyler buluruz. Önce şunla mı başlayalım? Yok, bu değil. Evet, bunlarla başlayalım. Bu özel Tots. Evet, şunla başlayalım. Bakalım kimler çıkacak. Evet, Paris Saint-Germain'de. Evet, çevirdik. Vitinha. Çok güzel bir kart. Vitinha. Harika bir kart. Aeropack. Aeropack herhalde. Aeropack olmalı kesin. Vitinha harika bir kart. Bu özel kart olması gerekiyor. Bu özel karttır. Kesin. Evet, şunu şöyle koyduk. Evet. Bu arada e, Vitinha'dan biraz bahsedeyim. Vitinha şeyde iki bin yirmi dört yirmi beş senesinde Şampiyonlar Ligi yarı finalindeydi herhalde. Dortmund maçında öyle bir şut çıkardı ki direğin sesi çıktı. Yani çok fena vurdu direğe. Evet, Vitinha böyle koyduk. Real Betis'te çevirdik. Bakalım bunun ismi Cardoso. Cardoso. Bu kartların hepsi böyleyse özel kart değildir ama bu kartların hepsi öyle değil. Evet. Barcelona'da çevirdik. Kadın bir futbolcu Hansen. Bu da özel bir kart. Forum Forward. Forward herhalde. Forvet. Evet, forvet kartı. Forvetmiş Hansen. doksan iki atağı var. Çok iyi. Barcelona'nın yanına da koyduk kendisini. Evet, bir tane daha Barcelona. Bakalım kim orta sahada?
Casado, Marc Casado. Marc Casado çok güzel bir kart yine. Baller. Baller kartı harika bir kart bu arada. Yani çok özel kartla başladık. Hepsi özel kart. Neredeyse. Bunu da nereye? Şuraya koyabiliriz. Evet, koyduk. Lazio. Lazio'dan Provedel. Ivan Provedel. O da iki bin yirmi dört Şampiyonlar Ligi'nde son dakikalarda Atletico Madrid'e kafa golü atmıştı ileri çıkarak. Provedel harika, çok güzel bir kart. Provedel İyi gol atmıştı ama Oblak'ı avladı. Evet. Real Madrid'de savunmada çevirdik. Antonio Rüdiger. Book. Defense we book. Book kartı e, Antonio Rüdiger çok sert oynuyor. Çok sert oynayan bir oyuncu. Bu arada fark ettiniz mi? Hepsi yani özel kartla başladı. Hepsi özel kartla başladı. Bunu da şöyle koyalım. Evet, tamamdır. Evet, Juventus'ta çevirdik. Conceição, Franco Conceição. Antonio Rüdiger. Aha, bunu şeye yapalım. Evet. Bu Conceição'yu bu kenara koyduk. Evet. Bakalım Inter savunmada Denzel, Denzel Dumfries. Çok iyi bir oyuncu. Buraya koyduk kendisinde. Inter'de şampiyonluk kazanamadı ama iyi bir sağ bek şey için. Hayes. Hayes herhalde. Kadın bir futbolcu Celtic'te. Evet, onu da böyle koyduk. Evet, Şampiyonlar Ligi topu. Gerçekten de güzel bir kart. Şampiyonlar Ligi topu. Bu arada Şampiyonlar Ligi topu sizce çok güzel değil mi? Bir de arkadaşlar, sizce duvar kağıtları nasıl? İki tane duvar kağıdı da nasıl, yorumlara yazabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi topu çok güzel ama. Çok güzel bir kart, onu böyle koyalım. Böyle koyduk. Evet, Sporting Lisbon'da Morita. Evet. Bakalım. Bayer Leverkusen'de Tapsoba. Yine e, bu kart herhalde Tapsoba. Evet, onu da şöyle bıraktık. Evet. Diğer kutu. Ay, diğer paket.
Bakalım buradan kim çıkacak? Çevirdik. Thomas Müller. O da şu anda M L S'te oynuyor Thomas Müller. Gerçekten de çok iyi bir oyuncu. Bir efsane Bayern Münih için. Evet. Onu şöyle koyalım. Evet, koyduk. Bakalım Barcelona'da bu kart Konç kartı ismini okuyamadım ama Lewandowski. Harika bir kart. Harika bir oyuncu. Lewandowski ismi de Bar Fenerbahçe ile çok anılıyordu ama bu zamanlarda hiç haber yok. Evet, Lewandowski'yi de özel kart! Özel kart var! Özel kart var ama ismi görünüyor ama ters görünüyor. İsmi görünüyor ama ters görünüyor. Bunu en son göstereceğim. Bunu en son göstereceğim. Evet. Atletico Madrid'de çevirdik. Barrios. Pablo Barrios. Çok güzel bir özel kart daha. Şu kutuyu şuradan aldım. Pablo Barrios. Harika bir kart. Özel kart. Bakalım kim çıkacak. Manchester City'de Kevin De Bruyne. Harika bir kart, harika bir oyuncu daha. Kevin De Bruyne. Napoli'de şampiyonluk istiyor bu sene. Bakalım olabilecek mi? Kevin De Bruyne. Harika bir kart. Onu da şöyle koyduk. Evet. Kevin De Bruyne'yi ortaya alalım. Kevin De Bruyne ortada tam görünsün. Şu Şu, şu şuraya çekelim. Ve Kevin De Bruyne'yi buraya koyalım. Harika oldu. Çok iyi oldu. Evet, Liverpool'da çevirdik Elliot. Onu da buraya koyduk. Harika kartlar bulduk. Öyle de devam etmek istiyoruz. Çevirdik. Nuri Şahin. İlk defa bir teknik direktör bulduk. Nuri Şahin harika bir kartta. Arkada da Fenerbahçe var. Harika, harika. Nuri Şahin. Nuri Şahin, sen de Başakşehir'i çalıştırıyorsun. Buraya koyduk. Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldı. Borussia Dortmund'u harika yönetti ama kovuldu en sonunda. Yok, Kovac mıydı finaldeki teknik direktör ama şu anda bakalım Fenerbahçe'de kim var? Çevirdik Jose Mourinho! Jose Mourinho! İki tane teknik direktör birden! Jose Mourinho! Avrupa Ligi! Avrupa Ligi kartı Jose Mourinho! Hani kendi seviyene gelmişti Nula?
Evet, devam ediyoruz. Çevirdik Barcelona'da. Keira, Kay, Kairi herhalde. Onu da buraya koyduk. Kadın bir futbolcu. Paris Saint Germain'de çevirdik Nuno Mendes. Harika bir kartta Lamine Yamal'ı yiyordu kendisi Portekiz maçında. Portekiz İsp- şey maçında, İspanya maçında geldi, bırakmadı. Bırakmadı. Dedi ki sen beni geçemezsin ulan. Dedi. Harika oldu bu. Bir dakika. Nuno Mendes'i de şöyle koyduk. Evet. Son özel karttan önceki ilk kart. Bakalım. Çevirdik. Kadın bir futbolcu. E, Mikel. Yoksa Miller. Mille herhalde. Evet. Bakalım. İsmi. Bakalım kim? Çevirdik. Kobbie Mainoo. Harika bir oyuncu değil ama harika bir kart. Daha iyi bir oyuncu beklerdik ama harika bir özel kart. İşte bu. İşte bu. Onu da Tapsoba'nın yerine Tapsoba'yı şöyle koyduk. Harika oldu. Harika oldu. Harika da harika. Böyle devam etmek istiyoruz. Böyle devam edip bir tane yine bir tane imzalı kart ve forma parçalı kart istiyoruz. Bir dakika. Bir dakika, özel bir kart var. Özel bir kart var. Özel bir kart var. Şu, şu kartları alıp en sona koyacağım. Onları o şekil en sonda açacağız. Evet. Milan'da çevirdik. Rafael Leao. Harika. Harika. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Hadi be. İşte bu be. Seni buradan kaldırdık. Rafael Leao. Seni nereye alayım koçum? Buradan bu Provedel'i alalım. Evet. Harika oldu. Harika oldu. Harika oldu. Huh. Harika. Böyle devam edelim. Böyle devam edelim. Harika gidiyoruz. Çevirdik. Zaletski. O da iki bin yirmi beş sezonunda Galatasaray'la adı çok anılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. O Lyon'da çevirdik. Kadın bir kart Majdi. Majdi. Amel Majdi. Evet. Bakalım bu kim, çevirdik.
Gert Right herhalde. Garth Right, Gurt Right da olabilir, bilmiyorum. Manchester City'de çevirdik. Road, Root. Root, evet. Bakalım. Bu Real Betis'ten kim çevirdik? Ee, Vitor Roque. Evet, o da iki bin yirmi beş senesinde önce Barcelona'da oynadı. Sonra da kiralık şeye gitti. İsmi neydi? Artık Vitor Roque. Yani Real Betis'e kiralandı. Emerson Royal. Evet, Emerson Royal. Evet, Milan'da koyduk onu da buraya. Evet. Benfica'da çevirdik Kerem Aktürkoğlu. Harika. İyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de şu an o kadar iyi iş yapmadı. Ama Fenerbahçe'ye gol atıp Fenerbahçe'yi önce Şampiyonlar Ligi'nden eledi. Sonra da Fenerbahçe'ye geldi. Jose Mourinho da Benfica'ya gitti. Resmen bir takas yaptı Fenerbahçe ile. Şey Benfica. Evet. Onu da şöyle koyduk Kerem Aktürkoğlu. Rangers'tan kaleci çevirdik. Butland. O da Fenerbahçe'yi UEFA Avrupa Ligi'nden elemişti. Butland. Evet. İyi kurtarışları vardı maçta. Onu da şöyle şuraya yerleştirebiliriz. Evet, şöyle kartları birazcık yana alalım. Sonra da onu bunların yanına yerleştirelim. Evet. Şöyle. Evet, koyduk onu da. Bunun arkasında bir tane özel kart var. Böyle yaptık. Evet. Inter'de çevirdik. Yan Bisek. Evet, Yan Bisek. Güzel bir kart. Çok güzel bir kart. Baller. Evet. Bunu şimdi kimin yerine koyabiliriz? Bakalım. Nuno Mendes mi? Evet, bence Nuno Mendes sanki. Yoksa böyle koyalım. Evet, böyle olur. Evet, tamamdır. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bu şekil göstereceğim. Evet, bir dakika. Görünmedi. Tamam. Evet. Bakalım. Kim bu? Bu kim? Rafael Leao? Bir tane daha hem imzalı hem de özel kart. Harika, harika, harika. İşte bu be. Şu Juventus'u koyduk. Bunu da Rüdiger'in yerine alabiliriz. Evet, bence de Rüdiger. Evet, Rüdiger, seni de şöyle koyalım.
Bir dakika. Evet, yerleşti. Tamam. Evet. Son e, Juventus kaldı. Onu göstermiyordum az kalsın. Evet. Çevirdik bakalım bu kim? Thuram. Çok güzel bir kart. Thuram. Ama o kadar iyi bir oyuncu değil. Khéphren Thuram. Thuram ve Lilian Thuram'ın oğlu ve Marcus Thuram'la da kardeşler ikisi de. Evet, koyduk onu da. Evet, son paket. Bakalım. Umarım forma parçalı çıkar. Bakalım kimler çıkacak. Evet. Özel bir, her yerde Tots yazıyor. Tots yazıyor her yerde. Evet. Bakalım. Tops. Ah. Tops. Tops. Yanlış söyledim. Tots dedim. Tops. Evet. Bakalım bundan kimler çıkacak. Umarım özel kart çıkar. Evet, çevirdik. Jamal Musiala doğru. Bu kartlardan direkt çıkıyordu. Jamal Musiala. Evet. Çevirdik. Evet, Bombati. Balon Kadınlar Ligi'nde Ballon d'Or kazanmış. Evet, bakalım Declan Rice ve son bir tane daha var, Lautaro Martinez. Evet, bu dört kart geldi. Bakalım bunları özel olmayan kartlar yerine yerleştireceğiz. Yani o kadar özel olmayan. Dört kartı da şöyle göstereyim. Jamal Musiala. Evet, böyle Aller. Evet, Lautaro Martinez koyduk böyle. Declan Rice, Bombati, Jamal Musiala. Evet, dört tane iyi güzel kart ve onları da şöyle koyabiliriz. Evet, bakalım. Çevirdik. De Ketelaere. Güzel bir kart. Çok güzel bir kart. De Ketelaere. Evet, bunu nereye koyabiliriz? Şu en dibe doğru. Evet, koyduk. Bakalım Roma'da. Çevirdik. Zalewski.
Çok güzel bir kart daha. Zaletski. Evet. Özel kart. Özel kart çok güzel. Evet. Bunu kimin yerine koyabiliriz? Şimdi bak, Nuno Mendes'in yerine bence koyalım. Nuno Mendes'i şöyle aldık. Buraya koyduk. Ve buraya da Zaletski'yi koyduk. Evet. Çok güzel. Bakalım buradan kim çıkacak? Çevirdik. Elliot. Bundan bir tane daha çıkmıştı. Elliot. Bu arada Rüdiger'i de şöyle alalım. Şöyle koyalım. Evet. Bakalım Inter'de çevirdik. Yan Bisek. Bir tane daha Yan Bisek ve bir tane daha Fenerbahçe. Santrafor. Bakalım kim? Evet. Çevirdik. Alan Saint-Maximin. Evet. Güzel bir kart. Alan Saint-Maximin. Spurs. Burada bir şey yap- yazıyor. Evet. Bunu da böyle koyduk. Evet. Aston Villa'da. Bakalım kim? Konsa. Evet, Konsa. Onu da şöyle koyalım. Şampiyonlar Ligi bit. Aa, Kadınlar Ligi ama. Kadınlar Şampiyonlar Ligi. Evet, onu da şöyle yanına koyalım. İki tane Şampiyonlar Ligi ama bir tanesi kadınların, bir tanesi de erkeklerin. Evet, son kart. Videomuzdaki son kart. Bakalım bu kim? Evet, çevirdik. Okafor. Noah Okafor. Evet. Çok güzel kartlar bulduk. Teknik direktör kartları mesela. Çok güzel teknik direktör bulduk. İki tane. Evet, burada UEFA Avrupa Ligi iki yazıyor Jose Mourinho'da. Böyle bir şey var ama Nuri Şahin'de yok. Evet. Çok güzel özel kartlar vardı. Çok iyi kartlar vardı. Evet. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de e, bildirim tuşunu da açın ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki daha fazla izlensin bu videolar. Bir de sizce duvar kağıtları nasıl olmuş, onları da yoruma yazarsanız çok sevinirim. Evet, bu video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.